Merhaba millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Animeler neden eski heyecanı vermiyor? Biraz bu konudan konuşalım. Bu arada bu tarz videoları topluluktaki oylamadan seçiyorum. Hem oylamalara bakarsanız hem de kanala lütfen abone olursanız. Yani sizden üç şey isteyeceğim. Üçünden herhangi birini yapmanız benim için çok önemli. Like atın, videoyu sonuna kadar izleyin ya da abone olun. Bu üçünden herhangi birini yapmanız gerçekten çok önemli. Yani mutlu ediyor beni, öyle söyleyeyim. Sizin için çok bir şey kaybettirdiğini sanmıyorum. Ama artık konumuza geçelim. Animeler neden eski heyecanı vermiyor? Şimdi ilk olarak animenin bizim için o zamanlar yeni bir tür olmasını söylemem lazım. Ama sadece bizim için değil, tüm ülke için çok da ünlü bir tür değildi. Ha şöyle bir şey vardı. Korona döneminde ünlendi desek. O alan beş yıl falan olmuş. Neyse. Yani ondan önce de o zamanlarda başlayan insanlar açısından anime çok çok böyle ana türlerden biri değildi. Ha böyle çok spesifik, çok özel, çok niş bir şey miydi beş yıl önce, altı yıl önce? Hayır. Ya bundan yedi yıl önce de anime izleyen, anime içerikleri üreten insanlar vardı. Bundan on yıl önce de vardı. Ama şimdi kadar mainstream değil. Hatta bundan on yıl önce artık gayet niş bir kültür sayılabilir bence. E sen de haliyle bilmediğin, senin için de acayip normalleşmemiş bir türe giriyorsun. Arkadaşların çok fazla izlememiş, sokakta gördüğün insanların çoğunun izlemediğini görüyorsun. Yani insanlar hakkında konuşurken oturup bir diziden bahsettiğin kadar rahat bahsedemiyorsun sonuçta. Herkes bilmiyor falan. Bu ister istemez heyecanlandırır seni çünkü bir fikrin yok hakkında. Şöyle örnek vereyim. İki tane maden var. Birinin elinde haritası var. Neyin nereden çıktığını biliyorsun. Güzel madenlerin nerede olduğunu biliyorsun. İşte çok fazla oraya giren insanla, çok fazla oradan ekmeğini yiyen, çok fazla oradan geçimini sağlayan insanla tanışıyorsun. İkinci bir madenimiz daha var. Böyle pek bir bilgin yok. Böyle madenin başlarına bakıyorsun, değerli cevherler de görüyorsun. Ama çok bir bilgin yok dediğim gibi ve çok da fazla insanla karşılaşmamışsın ikinci madene giren. Hangisine heyecanlanırsınız? E tabii ki de ikinciye, değil mi? İlkine şu anda animenin şu anki halini düşünebilirsiniz yani. Hangi stüdyonun güzel olduğuna dair hepimiz biliyoruz. Hangi e, mangaların, hangi animelerin daha iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. E, sonuçta anime izleyen bir sürü insanla da karşılaşıyoruz. Onlar da bizi normalleştiriyor ama anime ilk başladığımızda ya bundan beş yıl önce, altı yıl önce, yedi yıl önce, sekiz yıl önce, ya bunu tekrar tekrar söylememe gerek yok işte. Başladığımız dönemlerde anime böyle biraz daha bilinmezdi ve bakıyorsun başlarına, yani popüler olanlara, işte o zamanlar ne popülerdi? Death Note. Death Note'a bakıyorsun de güzel bir cevher. Bakıyorsun Fullmetal Alchemist'te güzel bir cevher. İşte o zamanlarda popüler olan serilerden Cowboy Bebop'a bakıyorsun. Güzel bir cevher. Yani hani bu tarzda güzel olan şeyler. Örnek veriyorum, animeye bağlayan beni eserlerden Death Note, Fullmetal Alchemist ve Code Geass.
Yani başlarında güzel cevherleri görüyorsun. Sonunda ne olacağını merak ediyorsun. İçine girince ne olacağını merak ediyorsun. Oradan biraz heyecanlandık aslında. Ya türe karşı bir heyecanımız vardı direkt. Bir animeye karşıdan ziyade. E tabii o zamanlar hem yaşımız da küçüktü biraz, hem de türe karşı olan bilgimiz de daha azdı. Yani bir heyecan duyduk animeye kısaca. Şu anda anime izlemeyen insanlar bile Naruto, Death Note, işte Attack on Titan, yani zamanında böyle çok popüler olan animelerin detaylarına dahi biliyor. Ama yine de animeye yeni başlayan birinin şu anda bile heyecan duyacağını düşünüyorum. Oğlum o, düşünsene on iki on üç yaşlarında tekrardan animeye başlıyorsun. Var ya, o kadar kıskandım ki. Vallahi o kadar kıskandım ki yani karakterini bir rol atadığın, yani kendine bir rol atadığın dönemlerde çok farklı karakterlere sahip insanlarla dolu bir janraya giriyorsun. Yani her yerde görmeyeceğin karakterlere sahip. Bayağı kıskandım şu anda tekrardan. Yani. Ki yani bundan yedi yıl sekiz yıl önce o üç büyük shonen de devam ediyordu. Ha, şu anda yine Bleach ve e, One Piece devam ediyor. One Piece hala hype'da bu arada. Yani One Piece için hala heyecanlananlar, hala şey yapanlar var. Ama Naruto bundan yedi yıl önce mi? sekiz, iki bin on sekizde bitmiş olması lazım. yedi yıl önce bitiyor. E, Bleach ara veriyor. İşte One Piece şu anda hala devam ediyor. Tek devam eden o. Yani o zamanlarda böyle herhangi bir forma girdiğinde bu üç büyükten bir tanesiyle konuşuyordun. Yani şey gibi işte eskiden Türkiye'de böyle televizyon ilk geldi ya da iki binli yıllarda böyle televizyonda bir dizi çıkarmış ve insanlar gidip okulunda onlardan bahsedermiş ya. O zamanlarda onlar da aynı etkiyi yapıyordu. Yani Naruto'nun yeni bir bölümü çıkıyor. Yeni bir arka giriyor ve sen Reddit'te, işte Instagram'da, Instagram'da yoktu da o zamanlar bu kadar anime sohbeti. İşte Discord'da orada burada konuşuyorsun. Hani bu müthiş bir şey yapar ya. Birbirinize hype'a getiriyorsunuz aslında biraz. Ben ona çok yetişemedim ya. Ben Naruto'nun final bölümüne falan yetişebildim ama e, teoriler kısmına yetişmeyen. Naruto bittikten sonra bile inanılmaz teoriler devam etti. Bleach hakkında çok pis teoriler devam etti. One Piece hakkında hala inanılmaz teoriler gidiyor ve bu gerçekten insanı bir heyecanlandırıyor. Ama bir konuya daha değineceğim ki bence ana mesele bu. İlk bahsettiğim kısım biraz daha duygusal meselemiz. Ama ana meselenin şu olduğunu düşünüyorum. Tüketiyoruz. Dostlarım, eskisi gibi heyecanlanmıyoruz çünkü sadece tüketiyoruz. Her konuda tüketiyoruz ama. Yani anime izlerken duygularını tüketiyoruz. Bildiğiniz hadi alabildiğince alayım ve yenisine geçin modlasına izliyoruz. Yani bir anime sizi üzüyorsa bile üzülebildiğimce üzüleyim ve diğer yani drama animesine geçeyim falan mantığında takılıyorsun. Tabii bu sadece animelerde değil. Yani her şeyi bulmak o kadar kolaylaştı ki yani ko- güzel bir anime, güzel bir dizi, güzel bir oyun. Değerleri o kadar azaldı. Şu anda güzel bir anime izlemek için iki üç ay beklemek zorunda değilsiniz. Yani her ay sizi tatmin edecek onlarca eser gidiyor. Yani tamam, hepsi en üst kalitede değil ama oturup izleseniz izleyebileceğiniz onlarca eser her ay çıkıyor. En kötü binlerce manga var ya. Birine bakarsınız.
Bu heyecanı o kadar kırıyor ki ya ben hat- animeye başladığım zamanları hatırlıyorum. Bir yandan böyle eski eserleri bitirmeye çalışıyorum. Bir yandan böyle yeni güzel bir anime çıkacağı zaman böyle trailerlarına bakıp böyle insanlar teori meori üretiyordu. Ve ben böyle onlara bakıp harbiden bu güzel olacakmış falan diyordum ki ben çok eski bir insan değilim. Bundan on yıl, on beş yıl önce anime izleyen insanların o heyecanını kıskanmamak elde değil. Şu anda ama yani e, mesela Dandadan daha bu sezon bitti. E, yine bu yıl içerisinde tekrar çıkacak. Yani o ne bileyim izlerken zevk alıyorsun ama o heyecan oluyor mu ya? Şey demiyorsun. Ya Dandadan çıkacak oğlum of hadi hazırlanalım falan demiyorsun yani. Bu bu arada bence çok alakası şu anda metnimde de yok. Metnim zaten benim çok yok da böyle notlar aldım. Ee, Marvel filmlerinde de aynı şekilde geçerliydi. Mesela ben Endgame, hatta Infinity War'a biraz daha öncesini alayım. Çünkü Endgame'in zaten çıkacağı bir yıl sonra çıkacağı belliydi. İki yıl sonra mı çıktı? Neyse. Ee, o zamanlara kadar böyle Marvel filmleri çıkacağı zaman ben böyle takvim yapardım. İşte oturup teorileri araştırırdım. Çizgi romanları falan okurdum. Abi şimdi kaç tane Marvel dizisi çıktı, filmi çıktı, hiçbirini takip etmiyorsun. Yani herhangi bir şekilde bak bunun da ko- olayı neydi? İşte Endgame çıkana kadar iki üç yılda bir, bir Marvel filmi, Avengers filmi falan anca gelirdi yani. Çok nadir film çıkardı. Çok, dizi yoktu falan. Ama şimdi her ay bir dizi, her ay bir film çıkarttılar Endgame'den sonra ve heyecan bir anda kırıldı. Herkes bir anda o heyecanından gitti. Bu arada sadece animelerde, oyunlarda, işte dizilerde falan değil, romantik ilişkilerde bile insanlar birbirini tüketmeye başladı. Bu yorma açısından demiyorum yani olabildiğince zevk alıp, olabildiğince ilişkiyi hızlı yaşayıp, ya speedrun yapıp sonra bırakıp gitmeye başladılar. Ya sosyal medyada tanışabileceği inanılmaz fazla insan sayısı var. Sosyal medyada bazı şeylere anladınız siz, erişim de inanılmaz kolaylaştı. Yani insanların elde etmek için verdiği emek, çaba bir yerde gitti. Şimdi ben insanların kısıtlanmasını savunmuyorum. Ama insanların kısıtlandığı dönemde şu anda erişmeye çalıştığımız şeyler çok daha fazla zevk verdiğine eminim. Yaşım yetmez o dönemde. Ki burada bir tane siteden örnek verebilirim ama vermeyeceğim. Anladınız siz de o meseleyi. Animelerde de aynı etkiyi yaptı. Yani girin bir anime sitesine, herhangi bir anime sitesine girin. O hafta çıkan bir sürü yapım vardır. En az bir tanesini açıp izleseniz sarar yani. Bir de dediğim gibi sezonlar bir iki yıla azaldı. Böyle eskisi kadar uzun beklemiyoruz bir animeyi. Bir anime çıktığı anda işte yapımcılar çıkacak mı çıkmayacak mı belirtiyor ki. Yani çoğu animenin devamı geliyor çünkü bilmiyorum aslında neden oluyor. Maliyetler de düşmedi ki aslında, bilmiyorum. Ama eskiden bir animenin devam etmemesi daha büyük böyle riskti böyle. Devam etmeme ihtimali vardı bayağı bir. Şimdi yok. Neyse dostlarım, yani metnim benim burada yazdığım metnim dört dakikalıktı. Şimdi dokuz dakikaya uzadı. Çünkü benim zaten ana amacım sohbet etmek. Yani açıp size sohbet ediyorum. Sohbetimi sevdiyseniz, buraya kadar izlediyseniz yani lütfen şu abone ol tuşuna bir basın yani. Yani lazım. Hadi görüşürüz.